Nerede kaldı bu kızan be? Kapı çaldı, piyasadan kayboldu. Bakayım şuna bari. Bu kızan habersiz gitmezdi. Kesin bu işte bir iş var. Kapıyı da açık bırakmış, her yer sinek olmuş. Yok hayır be.
Hasan Aga ne yapıyorsun bakalım be? Rakının kokusunu aldım geldim buraya kadar.
Hoş geldin bakan be. Gel burayı, sıkıntı var.
Ne oldu bakalım agacım, sıkıntı neymiş çözelim hemen.
Bizim Hüseyin kayıp be. Gel içeri, anlatacağım sana muhabbeti. Muhabbet derin. Öyle işte yeşil götlü. Bulaştık bir diploma muhabbetine. Lavukların parayı da aldık. Kesin Hüseyin'i onlar kaçırdı.
Anladım agacım, siz de kaşınmışsınız be. Hadi Hüseyin Aga'yı anladım da seni anlamadım. Sen ne yapmaya bulaşıyorsun bu işlere?
Macera olsun dedik be.
Al sana macera, dua et seni de kaçırmamışlar. Hüseyin Aga'yı mı bulacağız şimdi?
Sahi senin götte radar vardı be. Çalıştır şunu da bulalım şu Hüseyin Aga'nı.
Hasan Aga kaç kere söyleyeceğim be. Uzayda çalışıyor, burada çalışmaz.
Ulan dünyada yaşıyoruz ya. Dünyada uzayın içinde değil mi? Nasıl çalışmayacakmış?
Aslında doğru söylersin Hasan Aga ama uzay gemisinde çalışıyor.
O zaman yok hayır senden be. Parayı aldığımız yerin adresini biliyorum. Oraya gidelim bari.
Hadi gidelim bakalım, sabah oldu zaten.
Sabah sabah geziyoruz yollarda. Bacaklarım ağrıdı be.
Ah be Hasan Aga, şimdi aklıma geldi. Benim ışınlanma gücüm var ya, hemen giderdik oraya.
Ama baştan söylesene be. Ne dolaştırıp duruyorsun bizi dolap beygiri gibi.